Evet, bu testimizde gerçek sayıları türev yardımıyla sıralayacağız. Şimdi A B C sayıları verilmiş. Rasyonel sayıları bilenler bunu rahat sıralayabilir ama şimdi türevle ilişkilendirmesi biraz farklı olacak. Bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralamak isteyen Ayten şu işlemleri yapmış. Fx eşittir x bölü x artı bir biçiminde bir fonksiyon tanımlıyor. Türevini alıyor ve türevinin bir bölü x kare x artı birin karesi olduğunu görüyor. Bu her zaman pozitiftir. X eksi bir değilken, x pozitifken her zaman pozitiftir. E demek ki artan bir fonksiyon. Şimdi burada sıfırdan büyük her x gerçel sayısı için f üssü x büyük sıfır olur. Dolayısıyla artan fonksiyon tanımından f bir küçük, f iki küçük, f üçtür. O zaman bir bölü iki dediğim şey f bir, iki bölü üç dediğim şey f iki, üç bölü dört dediğim şey f üç. Burada şuna dikkat edelim. Burayı açayım. Fx hani x bölü x artı bir diye tanımladığımız için f bir dediğim şey x yerine bir yazıyorum, bir bölü iki. f iki dediğim şey iki yazıyorum, iki bölü üç. f üç dediğim şey üç yazıyorum, üç bölü dört oluyor. E demek ki a küçük b küçük c şeklinde sıralama yapılabiliyormuş. F tanımlı olduğu her noktada türevlenebilen bir fonksiyon olmak üzere Ayten bu sıralamayı yaparken şu önermelerden hangilerini doğrudan kullanmıştır? Şimdi Ayten neyi kullandı? Artan fonksiyonun tanımını kullandı. Başka neyi kullandı? Eğer bir fonksiyonun türevi pozitifse, türevi her zaman büyük sıfır ise, şurada yani e, yazıyor, f üssü x büyük sıfır ise fonksiyon artandır. Bunu kullandı. Şimdi bakalım bir nolu madde ne diyor? F A B aralığında artan bir fonksiyon ise A B aralığındaki her x küçük y için fx küçük fx küçük fy'dir. Şimdi Ayten bunu kullanıyor. Artan fonksiyonun tanımı. ikiye bakalım. Her x eleman A B için f üssü x büyük sıfır ise f fonksiyonu A B aralığında artandır. Evet, bunu da kullanıyor. Zaten bu ikisini kullanıyor. F A B aralığında sürekli ve F A çarpı F B küçük sıfır ise F'nin A B aralığında en az bir gerçel kökü vardır. Şimdi Ayten'in yaptığı çözümle bu maddenin hiçbir alakası yok. Yani birbirleri arasında bir ilişki yok. bir ve ikiyi kullanmıştır Ayten. Cevabımız o zaman C seçeneği olacak. Şimdi biz Ayten'in yaptığı tekniği kullanarak öteki soruları çözeceğiz. A sayısı verilmiş, B sayısı verilmiş, C sayısı verilmiş. Bu üç sayının küçükten büyüğe doğru sıralanması isteniyor. Bunları sıralamak isteyen Can sırasıyla şu işlemleri yapıyor. F fonksiyonunu tanımlıyor ve F'nin türevini alıyor. Her x eleman R artı için f üssü x küçük sıfır olduğunu görüyor. Böylece F'nin sıfır sonsuz aralığında azalan oluşundan hareket ederek A, B, C sayılarını sıralıyor. Can'ın tanımladığı f fonksiyonu kuralı aşağıdakilerden hangisidir? E bakalım şuna uyan şey ne? Eğer fx kök x eksi kök x artı bir ise Ee, şuna göre şöyle yazayım. Örneğin f üç. X yerine üç yazsam kök üç eksi kök dört olur. Uymuyor, hayır. B'ye göre e, hani şu sayıları veren fonksiyonu arıyorum ben. Bunun arayışı içindeyim. Bu da olmuyor. C'ye bakıyorum. C seçeneğinde gerçekten şu fonksiyon eğer ben fx eşittir kök x artı bir eksi kök x biçiminde bir fonksiyon tanımlarsam veya bunun yerine x artı üç eksi x artı iki de diyebilirim aslında. Aynı şeydir bunlar. O zaman şunu söylerim. f iki dediğim şey A'dır. f beş dediğim şey B'dir. f on dediğim şey C'dir. Ee, Can işte bunu yapmış, türevini almış, azalan olduğunu görmüş. Hatta bu üç sayıyı ondan sonra sıralamış. E demek ki sıralamayı da hatta söyleyebiliriz. A büyük, B büyük, C'dir bunun sıralaması. Peki yazılan fonksiyon nedir kuralı? Kök artı, kök içinde x artı bir eksi kök x'tir. Çok alışılageldik bir e, çözüm biçimi değil. E, onun için adaptasyon sağlamakta zorlanabilirsiniz. üç nolu sorunun çözümü. Şimdi türev sorusu olduğu bir tarafından belli olmuyor. Köklü sayı sorusu olarak yaklaşırsanız eğer bu soruya çok çok zorlanırsınız. İşte çözüm için şunu yapacağım. Şimdi bir fx fonksiyonu tanımlıyorum. Kök içerisinde x artı iki eksi kök x diyorum. A dediğim şey nedir? F iki bin on yedidir. B dediğim şey nedir? F iki bin on dokuzdur. C dediğim şey de F iki bin yirmi birdir. Şimdi ben bu f fonksiyonu artan mıdır, azalan mıdır? Ee, bunu tespit edersem A, B, C'yi rahatça sıralarım. Bunun da ilacı şurada. Türevini alacağım. F üssü x eşittir kök x artı ikinin türevi bir bölü iki kök x artı iki eksi kök x'in türevi bir bölü iki kök x. Acaba bu büyük sıfır mıdır, küçük sıfır mıdır? Bunu da şöyle e, emin olacağım. Her x için kök içinde x artı iki büyüktür kök x eşitsizliği sağlanır. Çünkü tanımlı olması koşuluyla x büyük eşit sıfırdır. Bu sağlanıyorsa bir bölü kök x artı iki küçüktür bir bölü kök x. Bu sağlanır. Bu sağlanıyorsa her tarafı bir bölü iki ile çarparak şunun da sağlandığını söyleyebilirim. O zaman bir bölü iki kök x artı iki eksi bir bölü iki kök x küçük sıfırdır. Yani f üssü x küçük sıfırdır. Bu ne demek? F azalan bir fonksiyondur demek.
Tamam. Madem ki f azalandır, o zaman sayı sıralaması neyse, hani iki bin on yedi küçüktür iki bin on dokuz, o da küçüktür iki bin yirmi bir. Sayıların sıralaması böyle. Fonksiyon görüntülü sıralaması bunun tam tersi olur. F iki bin on yedi büyüktür F iki bin on dokuz, o da büyüktür F iki bin yirmi bir'dir. Bunun anlamı da şudur. Bu A, şu B, şu da C. A büyük, B büyük, C olacak. Bunu da D seçeneğinde görüyorum. Evet. Yani türevi çok mantıklı bir yerde kullanmış oldum. Ee, böylece işim kolaylaşmış oldu. Evet, dördüncü sorumuz. Artık yavaş yavaş, e, soruların skalası artacak. Dördüncü soruda şu sıralamayı yapmak gerçekten çok zor. Onun için bir f fonksiyonu tanımlayacağım. Fx fonksiyonu şu olacak. Fx eşittir iki bin on sekiz iki bin on dokuz, şöyle yapmalıyım. X bölü x artı bir artı kök üç bölü x bölü iki bin on sekiz bölü iki bin on dokuz. Evet, x bölü x artı bir eksi kök üç. Bu benim f fonksiyonum. A dediğim şey o zaman ne oluyor? A dediğim şey eşittir tam olarak f iki bin on sekizdir. B dediğim şey f iki bin yirmidir. C dediğim şey de f iki bin yirmi ikidir. Şimdi ben şuradaki f fonksiyonunu alacağım, düzenleyeceğim. Ondan sonra türevini alacağım. Artan mı azalan mı olduğunu tespit edeceğim. Sorunu böyle çözeceğim. Türevle çözüm bu. Düzenleyelim. Şurada yapacağım o işlemi. Payda eşitlersem ben bunu fx şudur. Ee, şöyle yapıyorum. X artı kök üç çarpı x artı bir bölü x artı bir bölü bölü x artı bir ile sadeleşecek. Onun için yazmadım. X eksi kök üç çarpı x artı bir. Bu benim fx fonksiyonum. Şimdi bunun türevini almam biraz e, rahat olmayacak. Bunu bir daha düzenleyeyim ben. X artı kök üç x yani bir artı kök üç x artı kök üç bölü x eksi kök üç x yani bir eksi kök üç çarpı x eksi kök üç. İşte bu benim f fonksiyonum. Türev alma kuralını kullanarak şöyle yapayım onu. Yer açacağım. Sonradan silerim. Bunun türevini alıyorum. Bölümün türevi. Birincinin türevi yani bir artı kök üç çarpı ikinci. bir eksi kök üç x eksi kök üç.
Eksi ikincinin türevi bir eksi kök üç çarpı birinci. Birinci ne? bir artı kök üç x artı kök üç. Bölü paydanın karesi, ona sonra geleyim. Paydanın karesinin işarete bir etkisi olmayacağı için e, ben şunun işaretiyle ilgileniyorum. Şimdi bunu düzenleyeceğim. Renk değiştireyim. Bunu da şöyle düzenleyeceğim. bir artı kök üç ile bir eksi kök üç çarparsam bir eksi üç eksi iki olur. Burası eksi iki x. Sonra e, eksi kök üç ile şunu çarpıyorum. Eksi kök üç eksi üç. Geldim şu tarafa. E, eksi işareti kalsın. bir eksi kök üç ile bir artı kök üçün çarpımı yine eksi ikidir. Eksi iki çarpı x. Ondan sonrası artı kök üç eksi üç. Bu ikisinin arasında da eksi işareti var. Eksi işareti var demek birbirinden çıkarmalıyım demek. Şunları birbirinden çıkarsam eksi iki x'ler gider. Eksi kök üçten kök üç çıkarsa eksi iki kök üç kalır. Eksi üç eksi üç bunlar da birbirini götürür. Negatif olduğunu görüyorum. Türev negatif. Zaten ben bunun peşindeydim. Türev negatif ise, türev negatif ise bu fonksiyon azalandır. Azalan olması demek şu sıralamanın tam tersi f'ler için geçerlidir. Yani iki bin on sekiz küçük, iki bin yirmi o da küçüktür. iki bin yirmi iki sıralaması tam tersine dönecek. F iki bin on sekiz yani A büyük olacak, B o da büyük olacak, C bunu da D seçeneğinde görüyorum. Cevabımız D'dir. Geçtim beşinci soruyu. beşinci soruyu beş, altı ve yedinci sorular bunun bu türden sorular. Yani zor biçimde, hani sıralaması zor olan rasyonel sayıları özellikle verdim. Ana çözüm ilkemiz şu. Bir f fonksiyonu inşa edeceğim. İşte fx eşittir buna göre ne? X bölü x artı bir eksi x artı bir bölü x artı iki. Ondan sonra e, şu A B C değerlerini f olarak yazacağım. Bu nedir? F iki bin on dokuzdur. B nedir? F iki bin yirmi dokuzdur. C nedir? F iki bin otuz dokuzdur. Sıralama şöyle: iki bin on dokuz küçüktür, iki bin yirmi dokuz o da küçüktür, iki bin otuz dokuz. Ben önce F'yi düzenleyeceğim. Ondan sonra F'nin türevini alacağım. F'nin türevini aldıktan sonra F'nin türevini aldıktan sonra daima pozitif midir, daima negatif midir? Onu hesaplayacağım. Şimdi işleme başlayayım. Burasını x artı iki ile burasını x artı bir ile payda eşitledim. Şurası x kare artı iki x eksi sağ taraf x kare artı iki x artı bir bölü x artı bir çarpı x artı iki oldu.
Buradan x kare artı iki x'ler gider. Fonksiyon kuralı şu. Eksi bir bölü x kare artı üç x artı iki, bu fx fonksiyonu. Şimdi f üssü x türev alma kurallarını kullanarak e, bunun türevini alacağım. bir bölü x'in türevi eksi bir bölü x kareydi. O zaman bunun türevi de eksi dedim. Eksi bir bölü x kare artı üç x artı ikinin parantez karesi çarpı içinin türevi, içinin türevi de iki x artı üçtür. Şimdi şurası her zaman pozitif. Eksi ile eksinin çarpımı pozitif. Şurada daima pozitif oldu, kurtuldu. Demek ki buranın işaretini iki x artı üç belirliyor. X pozitif iken, x büyük sıfır iken iki x artı üç de büyük sıfırdır. O zaman bu türev fonksiyon yani f üssü her zaman büyük sıfırdır. X büyük sıfır iken sağ tarafta, hani sayı doğrusunun sağ tarafında türev pozitiftir. Türevin pozitif olması demek fonksiyonun artan olması demektir. Artan ise eğer şu sayılar arasındaki sıralamayla f görüntüleri arasındaki sıralama aynıdır. Yani f iki bin on dokuz küçüktür. F iki bin yirmi dokuz o da küçüktür. F iki bin otuz dokuzdur. Bu da artan fonksiyonun tanımından gelir. E demek ki sıralama ne olacak? A küçüktür, B küçüktür, C biçiminde olacak. Cevabımız B seçeneği. Altıncı sorumuzda da evet biraz e, zor bir görüntü var. F fonksiyonunu bu sefer nasıl tanımlayacağım ben? Sorunun en zor parçası orası. Fx eşittir iki çarpı kök x eksi üç çarpı küp kök x fonksiyon bu. Şimdi A dediğim şey f doksan dokuz, B dediğim şey f yüz bir, C dediğim şey f yüz üç. Tekrar yazmama gerek yok. Şimdi ben f üssü x'i bulma peşindeyim. Pozitif midir, negatif midir ona bakacağım. iki çarpı kök x'in türevi bir bölü iki kök x. Eksi üç çarpı küp kök x'in türevini aşağıda alayım. X üzeri bir bölü üçtür küp kök x. Türevi bir bölü üç çarpı x üzeri eksi iki bölü üçtür. O da bir bölü üç çarpı bir bölü küp kök x karedir. Yani bir bölü üç çarpı küp kök x kare oldu bu türev. Şimdi iki ile iki gider, üç ile üç gider. E ne oldu bu? F üssü x şu oldu. bir bölü x, bir bölü kök x eksi bir bölü küp kök x kare. Şimdi x büyük bir iken şöyle bir sıralama olur. X üzeri iki bölü üç büyüktür x üzeri bir bölü ikidir. O zaman küp kök x kare büyüktür kök içinde x'tir. Bunu ters çevirirsem bir bölü küp kök x kare işaret dönecek, küçüktür bir bölü kök x olacak.
O zaman bir bölü kök x eksi, şunu baz alarak konuşuyorum. bir bölü kök x eksi bir bölü kök kök x kare ne olacak? Büyük sıfırdır. İşareti artıdır. İşaretinin artı olması demek fonksiyon artandır demek. Demek ki f artan bir fonksiyonmuş. O zaman artan fonksiyon tanımından a küçük, b küçük, c olduğunu söylerim. Cevabımız A seçeneğidir. Yedinci soru. Evet, biraz değişik bir fonksiyon. A B C'nin küçükten büyüğe doğru sıralanışı. Ee, burada fonksiyon kuralı biraz şöyle. Fx eşittir on üzeri x eksi bir bölü on üzeri x artı x artı bir. Buradan emin olamadım. Artı bir mi eksi bir mi deneyerek bulacağım. Ee, A için ne yazmalıyım ben? X yerine üç yazmalıyım. X yerine üç yazarsam ne olur? Üst taraf dokuz yüz doksan dokuz. Alt taraf ne olur? bin artı üç. Şurası eksi, şu işaret eksi olursa işim tamam oluyor. Şu. Evet, A dediğim şey tam olarak f üçtür. B dediğim şey, bakalım. X yerine dört yazacağım. on üzeri dört artı dört eksi bir. Evet, f dörttür. Şu da f beştir. Şimdi ben şu fonksiyonun türevini alırsam türevden yapabilirim ama on üzeri x'in türevi müfredatta yok. Müfredatta olmayışı e, aslında e, farklı bir soru olsun diye koydum ben bunu da. Şu türev alma kuralı kullanılırsa çözüm çok basit oluyor. Aksi halde e, gerçekten zor bir sıralama. Şimdi kullanalım bunu. on üzeri x'in türevi on üzeri x çarpı ln on'dur deniyor. Şimdi türev alma kuralını kullanıyorum. Bölümün türevini alacağım. Şöyle büyüteyim ekranı. Birincinin türevi on üzeri x çarpı ln on çarpı ikinci on üzeri x artı x eksi bir eksi ikincinin türevi. İkincinin türevi de şu on üzeri x çarpı ln on artı x'in türevi bir eksi birin türevi sıfır çarpı birinci on üzeri x eksi bir bölü paydanın karesi. Paydanın karesi pozitif olduğu için işarete bir etkisi olmaz. Ben şunun işaretini bulma peşindeyim. Onu işte ekranı bir temizleyeyim şurayı. Benim tek derdim şu çerçeve içine aldığım şeyin işaretini bulmak. E, bulalım onu da. Çarpıp dağıtacağım. on üzeri x çarpı ln on çarpı on üzeri x. Bunu on üzeri x çarpı ln on çarpı on üzeri x.
Kolay olmayacak. Artı on üzeri x çarpı ln on çarpı x artı x çarpı on üzeri x çarpı ln on eksi on üzeri x çarpı ln on. Bu üst taraf. Şurayı açtım. Eksisi var. Eksiyi en son alacağım. Şurası. on üzeri x çarpı ln on çarpı on üzeri x. Eksi şununla dağıtıyorum. Ee, on üzeri x çarpı ln on artı on üzeri x eksi bir. Şimdi renk değiştireyim. Sadeleştirmeler yapalım. Şununla şu birbirini götürür. on üzeri x çarpı ln on ile on üzeri x çarpı ln on da birbirini götürür. Ne kaldı geriye? Şu eksi şu eksi şu. Yani x çarpı on üzeri x çarpı ln on eksi on üzeri x artı bir. Burayı on üzeri x parantezine alırsam x çarpı ln on eksi bir olur, artı bir olur. Benim tek işim şunun işaretini bulmak üzerine artık. Yani on üzeri x, x pozitifken pozitif. Ln on, ln on çarpı x, x çok büyük bir sayıyken, hatta birin sağındayken e, ln on ile x çarpılmış birden illa büyüktür. Şurası pozitif. on üzeri x pozitif. Ben bir de buna bir ekledim. İlla ki pozitif. Demek ki f üssü x neymiş? Büyük sıfırmış. F üssü büyük sıfır ise f artandır. Artansa e, f şimdi üç küçük dört küçük beş iken f üç küçük f dört küçük f beştir. Artan fonksiyon tanımı bu. E bu da hangisine uyar? Demek ki a küçük b küçük c'ymiş. Cevabımız a'ymış. Evet.